Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ekranımızda pamuk şekeri gibi 2 adet ip var. Gerçekten dokusu olsun, görünümü olsun, pamuk şekeri gibi. O kadar güzel bir dokusu var ki insan elinden bırakmak istemiyor açıkçası. Bu ipi daha önce de kullanmıştım ben. Bebek patikleri yapmıştım. Hatırlarsanız orada da kullanmıştım. Bu ipi nerelerde nasıl kullanabilirim diye düşünürken aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bunu denedim. Bence efsane oldu. Gerçekten şahane oldu ve bunu da sizlerle küçücük bir videoda olsa paylaşmak istedim. Aslında model bilindik bir şey ama bunu yine de görmenizi istedim. Evet, öncelikle biraz iplerimden bahsetmek istiyorum. İplerimi ben Yüncü Nihat'tan alıyorum. Instagram üzerinden satış sayfası var. Oradan bakabilirsiniz. Siz de almak isterseniz. İpimiz %100 soft polyester. Şu şekilde. 100 gram ve 100 metre. 6,5 numara şiş önermiş. 7 numarayla da rahatlıkla yapılabilir. 4,5 milimde tığ önermiş. Bu ele göre değişir. 4, 4,5, 5 numara ile de yapılabilir. Hatta isteyenler hani örgüsünü biraz daha nasıl diyeyim seyrek dokuda isteyenler numarasını da çoğaltabilir. Benim zaten her zaman dediğim gibi tığ ve şiş numarası ele göre değişir. Özellikle tığ numarası daha da çok değişir. Evet arkadaşlar, bu şekilde iplerimizin tanıtımını yaptık. Dediğim gibi küçük bir video olacak. Sadece neler yapabilirim diye düşünürken bir anda aklıma geldi. Denedim, çok güzel oldu. Aslında daha önceden bildiğimiz bir şey ama uyarlamak çok önemli. Neye ne şekilde uyarlamamız önemli. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Paylaşamadan geçemedim açıkçası. Hemen iplerimizi şöyle kenara alalım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada normal düz bildiğimiz bir bardak altlığımız var. Bunu büyüterek nihale de yapabiliriz. Daha büyüğünü yaparak supla da yapabiliriz. Ayrıca bunun yapımı kanalımda videolar kısmında mevcut. Yani bunu nasıl büyütebiliriz? Şu kenar oyası nasıl? Şuraya kadar yapılan aşama, büyütme kısmı hepsi kanalımda videolar kısmında olduğu için ben de fazla vakit almasın dedim. Bunu daha önceden yaptım, hazırladım. Evet, şimdi sizlere asıl göstermem gereken şeyi göstermek istiyorum.
Evet, bakın o kadar güzel oldu ki anlatamam. Gerçekten yani bildiğimiz bir teknik. Şununla şu aynı. Sadece bu biraz büyüğü. Nihale boyutunda. Şu görmüş olduğunuz şuradaki son sırayı bu Volans Fox ipimizle ters sık iğne yaptım. Buraya bakın böyle tüylü tüylü bir görünüm verdi. Ters sık iğne olduğu belli bile değil. Ve şöyle bir küçük çiçekle süsledim yapraklarla birlikte. Bunu da yine şimdi diğerinde aynı şekilde yapacağız. Süslemesini de. Sayfamda çiçektir, kelebek, lavanta bu tarz şeyleri süsleyecek oldukça videolarım mevcut. Balıktır, deniz kabuğudur, mercandır. Yani bu tarz süslemelerde kullanılacak çok çeşidim var. Oradan siz de istediğiniz gibi istediğinizi beğenerek süslemesini yapabilirsiniz. Ben bu şekilde gül detayı olsun istedim, yaprakla gül. Ama asıl size anlatmak istediğim, bakın şöyle çok güzel oldu gerçekten. Tüylü tüylü dokusu falan görünümü çok hoş oldu. Şimdi hemen küçük bir parça üzerinde göstermek istiyorum. Dediğim gibi aslında bildiğimiz bir teknik ama ben yine de küçük bir video ile sizlere göstermek istedim. Daha önceden örüp hazırlıyoruz. Bunun kenarını da beyazla olsun istedim. Hani beyazla da nasıl duruyor bir görelim istedim en azından. Evet, beyaz ipimizi alıyoruz. Bakın ipimizin dokusuna da şöyle yakından bakmak isterseniz şöyle netleştireyim. Bakın şöyle bir dokusu var yakından. Çok güzel battaniyeler olur. Çok güzel bebek şapkaları olur. İlerleyen zamanlarda inşallah bu tarz projelerimizde olacak yine bu iple. 4,5 numara ip, pardon tığ tavsiye etmiş ama ben 4 numara kullandım. Şu biraz daha sıkı bir dokusu olsun istedim. Gayet de güzel oldu. Yani 4 numarayla da rahatlıkla yapıldı. Hemen şöyle arkadaşlar elimize alıyoruz. Bakın herhangi bir yuvadan, yani herhangi bir dilimin şu dibinden tığımızı taktık. Şu şekilde ipimizi aldık. Biraz ipimizi pay bırakalım arka kısımda şöyle.
İlk önce buraya bir zincir çektik. Daha sonra şöyle tutunca bakın hemen şu yanındaki yuvaya şu şekilde batıyorum ve kapatıyorum. Hemen yanındakine şu şekilde batıyorum ve normal bildiğimiz kapatıyorum. İpin dokusu zaten tüylü olduğu için kapatmış oluyor. Gayet güzel bir görüntü sağlıyor. Bakın hemen şu yanındakine tekrardan yine yanındakine bu şekilde tam tersine gideceğiz. Bir de şöyle tığımızı taktık hani yapıyoruz ya, çektik ipimizi çektik diyelim. Şöyle biraz esnetin, yani serbest bırakın ki tüyleri daha güzel gözüksün. Daha sonra bakın şuradaki yuvamız, şuraya yine aynı şekilde batıyoruz. Daha sonra şu kısmı, yani şuraya ve şuraya. Dediğim gibi ipimizi her seferinde çektiğimizde hafif şöyle esnetelim, yani serbest bırakalım. Bakın her yuvadan bu şekilde ipimizi alıyoruz. Biraz esnetiyoruz ve kapatıyoruz. Tığımızı şu şekilde battık. İpimizi aldık. Hafif esnetiyoruz ve kapatıyoruz. Daha sonra yanındakine şuradaki bitiş noktasına bakın. Öncelikle bu taraftaki yuvaya battık, esnettik. Sonra şu yanındaki yuvaya battık ve esnettik. Daha sonra yine normal mevcut olan trabzan tepelerine batarak yapıyoruz. Her yuvaya yapıyoruz. Köşelerde, yani bitiş noktalarında diyeyim. Evet, şu yuvaya battık. Diğerine de batıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın beyazda da gayet güzel durdu. Bu şekilde dediğim gibi her yuvaya normal bildiğimiz ters sık iğne yapıyoruz ama ipimiz tüylü olduğu için gözükmüyor. Böyle tüylü tüylü güzel bir görünüm elde etmiş oluyor. Şimdi biz buranın tamamını buraya kadar yapalım. İpimizi de arkaya alalım. Güzel bir şekilde de ipimizi temizleyelim ve gelelim.
Evet, bakın ben bitirdim. Beyazla da çok güzel oldu gerçekten. O kadar güzel bir ip ki istediğiniz bütün süslemelerde kullanabilirsiniz. Şu tüylü görünümü çok değişik bir hava veriyor gerçekten. Hatta düz bir şekilde bebek hırkası yapılabilir. Böyle kürk tarzı bir görüntü verebilir. Bunun da ilerleyen zamanlarda yapabiliriz yine. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir çalışma oldu. Dediğim gibi hepimizin bildiği bir model aslında ama hani burada amaç ipi kullanıp ne şekilde değerlendirebiliriz onu göstermek istedim ve çok da güzel değişik bir hava oldu gerçekten. Şimdi bunu bu şekilde güllü süslemiştim. Bunu da bu şekilde yaptım. İpimizi kapattık. Benim şu şekilde çiçeklerim vardı. Ben bunu da bu şekilde yapmak istiyorum. Hani biraz renk katmak istiyorum diyelim kısacası. Şunu da şu şekilde dikeceğim ben. Bakın düz bir bardak altlığını ne kadar değişik ve güzel bir hava katmış olduk böylece. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Tekrardan dediğim gibi iplerimi ben Yüncü Nihat'tan alıyorum. Instagram hesabım var, satış yapıyor. Almak isteyenler oradan kendisiyle iletişime geçebilirler. Bu şekilde gayet güzel, şirin oldular. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İnşallah faydalı güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Beni izlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ederim.